Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Yine 3 sürprizle beraberim ve Türkiye'de ilk olabilir. Yani bu ya da olmayabilir ama yani bunu çok az yaşayanlar var. Ve bu Türkiye'de ilk olabilir. Yani dünya ilk değil, dünyada da ilk olabilir. Dünyada da ilk değil ama yani hiç kimse inanmayacak. Biliyorum yani hiç, hiç kimse inanmayacak büyük ihtimal. Ama bunları sizlere göndereceğim. Ve arkadaşlar 23.000 22.000 kupa oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta 22.367 ve arkadaşlar bugün büyük büyük neyse Griff'le Byron çıktı arkadaşlar ve bunu nasıl çıkardım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane büyük kutu açtım, tamam mı? Akışı altın bile gelmedi. Bakın sizlere, bakın sizi kandırmıyorum gerçekten. Piper'ın şu aksesuar çıktı. Otomatik nişan, tamam mı arkadaşlar? Sonradan Griff çıktı. Bakın burada 3 yazıyordu kalanıyor. 3 yanıyordu. Sonra ilk önce Piper'ın aksesuar çıktı. Bir baktım 2 yanıyor. Abi ben bir delirdim. Sonra Griff çıktı. Sonradan ben biliyordum ki bir karakter çıkınca arkadaşlar bir tane daha yazınca bir tane daha karakter veriyor ve ondan sonra Byron çıktı. Sen bize yalan söylüyorsun diye bir şey. Hemen videoya çıkmayın. Size bunun kanıtını gösteriyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Bakın hiçbir şey yok. Hiçbir şey düzenlemedim. Ne oluyor inanın. Bunun şerefine like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen sizlere göstereceğim. Video durup geliyorum. Sonradan göstereceğim fotoğrafı. Ama ben ilk olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de ilk olduğunu düşünüyorum. Ama büyük ihtimalle değildir. Belki ünlü YouTuber'lar izleyebilir. Bilmiyorum. Böyle bir şey olması çok değişik. Allah tabii ki de sizlere de nasip etsin. Ben bu arada arkadaşlar bu çıkardığım karakterle Allah'a dua ediyorum işte. Ama neyse boş verin. İşte yani çıktı. Ben karakter çıkmasını istedim ama iki tane çıkacağını hiç düşünmedim bile. Allah sizi de nasip etsin. Aa. Ah, arkadaşlar bir an kaydetmedim sandım ya. Aa dedim. O yüzden Allah sizlere nasip etsin arkadaşlar. Like atıp abone olanlara da nasip etsin. Like atıp abone olmayanlara da nasip etsin. Yani herkese nasip etsin. Tabii arkadaşlar bu bence şans değil yani. Supercell görünce büyük ihtimalle hesabımı banlatacak yani. Öyle bir şey olursa zaten ben deliririm. Vallahi deliririm. Burada arkadaşlar hiçbir hile yaptığım yok. Hile yapanlar da yani hile yapmadım. Gerçekten hile yapmadım. Böyle bir şey çıktığını bilmiyordum yani.
Şimdi arkadaşlar birazcık ufacık maçlar açacağız. Hem bir tane Griff, bir tane Byron maçı açacağız. Ondan sonra diğer maçlarda azalmayı bilmiyorum. Şimdi hemen oyuna dönelim. Evet arkadaşlar, oyun ekranına döndüm ama şimdi benim bir tane korkum var. Supercell bu video görürse, hesabımı banlatırsa yani çok üzülürüm. Alırım yani. Bu yıl bu kadar yıldır, 3 yıldır oynuyorum bu oyunu. Önceki arkadaşlar ben küçüktüm. Bir kere Brawl Stars'ı yükledim ama böyle değil böyle. Çok kötüydü oyun. Babama yüklettim. Sonra ben oyunu hiç sevmedim. Sildim ben oyunu sonra. Yani gece oynadım, hemen sildim. Hiç sevmedim. Sonra işte ben bu oyunu oynadım. 22.367 kadar geldi. Arkadaşlar bu arada Türkiye sıralamasına girer mi bilmiyorum. Yani ana sayfada değil de yani böyle bir 500. olma hedefim olabilirdi. Yani ona da sürpriz. Arkadaşlar zaten kulüplerde MBC Esports ve bir tane daha hile yani hile var bir tane daha. Arkadaşlar bu arada burada hileli hesaplar çok oluyor. Yine hile. Adarvius yine hile. O hileli kulüp videomu izlemediyseniz izleyin. Yani hile ya. Oyun hep hile bu arada. İmkansız. Bakın arkadaşlar burada 144, bir dakika. Bu nasıl bir şey ya? Neyse. <laughs> İşte yani yabancı bu arada bu. Gerçekten çok değişik şeyler oluyor Brawl Stars'ta. Yani evet arkadaşlar, şimdi maç atalım. İlk önce arkadaşlar Griff. Arkadaşlar bu arada kötü oynarsam bana kızmayın çünkü mağara olması önce ben daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada ben bu sezon 23.000 kupa olacağım. Yine 23.000. Abi ya bu arada ben diğer sezon kasmayacağım galiba. Vallahi bu sezon Allah'ım. Bu arada arkadaşlar zalim elmas kadar geldim ama sonradan yenildim bu arada. Onu söyleyeyim. Bilmeyenler olursa savaş topundan ve ödül avını kazandım. Tabi orada ödül avında bir yenilgi aldım. Savaş topunda da bir yenilgi aldım. Çok kötü oldu o. O değil de ya ben bir topladım. Çok kötü oldu bu. Arkadaşlar bu arada burada oynanmıyor. Gerçekten ben hiç oynayamıyorum. Burada Griff falan. Arkadaşlar burada oynanmaz ki. Burada asla Griff böyle Griff'e benzer karakteri asla almayın bu arada. Gerçekten çok sıkıntı yaşarsınız. Çünkü arkadaşlar yani ben bunu biliyorum. Sizlere öyle öneriyorum. Tabii oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Mortis sen benim çok canımı sıktın ya. Gelsene.
Arkadaşlar bu arada inşallah Supercell hesabımı banlatmaz bu arada. Şimdi orada Griff var. Griff'e hiç dalmayacağım ama şöyle Mortis'i de alabilirim. Hayır. Ya Allah'ım ya. Ya Lou ya, ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bu arada şimdi Byron'la yapalım. Sonra videoyu bitiririm herhalde. Bu arada savaşçılarımdan sadece 1, 2, 3, 4, 5 karakter çıktı. Ne Allah'ım, ben konuşamıyorum bugün. 5 karakter yok. Diğer sezon zaten arkadaşlar Brawl Pass alacağım. Zaten diğer sezonda 62'ye kadar biriktireceğim, biliyorsunuz ki 20 elmas var ve bunları ne diyorum? Bu video izlerse Brawl Pass nasıl ücretsiz onu Brawl Stars Gameplay videosunu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şu an 95 elmasım var. Bu sezon bütün elmasları biriktirdim. Diğer sezonda 95 olursa zaten ay 90 elmas alacağız ve 185 elmasım olacak ve buradan Brawl Stars Brawl Pass'i etkinleştireceğiz ve arkadaşlar bu arada buraya kadar bütün kutuları biriktireceğiz. Diğer sezon manyak şeyler yapacağız. Buradan bu arada tabii ki de Squeak çıkmaz, diğer sezon çıkacak ama efsanevi oranı maalesef çok düşük, yani imkansız çıkması. Bu sezon çıkmaz. %1 milyon çıkmaz. Yani imkansız. Yani imkansız yani böyle bir şey çıkarsa da yuh. Bakın arkadaşlar 101 gerçekten çok düşük. Arkadaşlar tamam, hadi Byron'la yapalım. Bu arada çok oynayamadım çünkü mağara arası yani hiç güzel bir harita değil yani. Şimdi hemen başlayalım. Byron, bir dakika ya. Aslında dalsam mı? Bir dakika, bu beni alır. Şöyle bir tane vurmak istiyorum arkadaşlar. Tamam ya, sağ olun. O kutuyu da dur. Kırmasına yardım edeyim de ya. Dur be. O değeri çok kötü oynadığımın farkındayım bu arada. Söyleyeyim.